Günaydın herkese. Bugün
Günaydın. Günaydın.
Uuu, YouTuber'larıma bakın. Ya peynirim, zeytinim, hiçbir şeyim kalmamış. O yüzden bir Türk markete gideceğiz. Biraz uzak bize. Bir saat kadar falan sanırım. Ama hem yerini göstereceğim hem içeride neler var göstereceğim. Gelir de eğer bıktık biz bu Japon <laughs> yemeklerinden derseniz peynir, zeytin her şeyi bulabilirsiniz. Ya ve biz 10 sene öncesine kadar hiçbir şey bulamıyorduk. Şimdi çok şükür her şey var. Haydi görüşürüz. Evet, markete geldik ama market arka tarafta, onun önünde de belki duymuşsunuzdur daha önceden Tokyo Camii var. Bayağı da güzel bir cami bu arada. Şöyle ön tarafı girişi göstereyim size. İçine de girmiştim daha önce ama bugün girmeyeceğiz. Şöyle de bayağı da büyük. Yukarıda böyle teras gibi bir şey var. Onu da belki başka arkadaşların videolarından izleyebilirsiniz. Market buranın içinde aslında, bağlantılı arka tarafında. Şuradan dolaşıp girebiliyoruz. İstersek içeriden de girebiliyoruz. Yan tarafı bu da Tokyo Camii'nin. Şöyle bayrağımız Japon bayrağının yanında. Hadi bakalım markete girelim o zaman. Camiye bağlantılı arka tarafı. Buranın içinde işte bir kültür merkezi, çeşitli kurslar, Türkçe dersleri vesaire falan var. Alt tarafında da market var. Şimdi oraya gireceğiz. Sarma falan da var ya. <laughs> Ama almış. Evet. Almıştım daha önce, güzel değil. Humus fena değil. Patlıcan salatası da güzeldi. Taşıyacak olsam alırım ama közlenmiş biber vesaire onlar da var. Turşu çeşitleri. Eskiden valiz valiz bulgur taşıdığımı biliyorum ya. <laughs> Şimdi her şey var. Tamam geliyorum. Salça. Oo, biber salçası da varmış. Şöyle helal et çeşitleri. Bu işlere dikkat edenler herkes gerçekten buradan alıyor. Şöyle. Keşke sucuk da olsa ama yok. Et diye gösterdim ama börek ve simitler de buradaymış. Su böreği de var hatta. Poğaça. Soğuk. En özlediğin şey ne diye sorun. Bunlar arkadaşlar. O otlu peyniri bile gelmiş. Kaşar. Taze kaşar. Labne. Ezine peyniri. Allah'tan başka bir şey istemeliydim. Size şimdi bir şey göstereceğim. Sucuk.
Ve hatta kefir. İnanılır gibi değil. Kadayıf. Ama almayacağım çünkü kendime aldım kadayıf. Aa, Meyra ne var? Fındık ezmesi. Türkiye'den taşıdığımız fındık ezmesi. <laughs> Arkadaşlara hep hediye götürüyorduk bunu. <laughs> Alalım. Bir tane, bir tane yeter. Aa, al al helva. Tamam, ona iki tane al. Aa, beyazı var, çikolatalısı var galiba. Tamam, çikolatadan iki tane al. Of, bir de çok bir şey almayacaktım bu sefer.
<laughs>
Bu arada lokum falan yok. Bitmiş onlar ama ne var? Habire de ürünler yenileniyor. Köfte harcı, acılı Adana harcı. <laughs> Ki çiğ köfte harcı gelmiş. Vay.
2枚玉よろしいです
Hayır, onegaishimasu. Mayış'ı bıraktık, çıkıyoruz gene. Gördüğünüz gibi bayağı Japonlar falan da geliyor bu arada, merak ediyorlar yani. Buranın da bir güzelliği, başka marketler de var küçük küçük ama hepsinin ürünleri farklı. Burada arkamda şöyle minare, onu da göstereyim. Ama bu caminin arkasındaki market bütün o ürünleri toparlıyor. Yani daha çok şey var burada, öyle söyleyeyim. Daha çok çeşit var. Bir de içerisi değişiyor ya. Bazen bulduğunuz şeyi başka bir daha bulamayabiliyorsunuz. Yeni bir şey gelebiliyor. Ama bence güzel bir şey. Her geldiğinde heyecan. Dediğim gibi biz eskiden <laughs> bir hatta 5 sene öncesine kadar neredeyse hiçbir şey yoktu. Her şeyi Türkiye'den getiriyorduk. Şu an sucuk buluyorum ya. Daha ne olsun yani. <laughs> Yemedik tabii, tadı nasıl bilmiyorum. Eve gidince onun da tadımını yaparız ama yarın güzel Türk kahvaltısı var evimizde. Pazar kahvaltısı böyle olur arkadaş.
Papapi.
<laughs> Mutlu muyuz? Sucuk var. Tadına bak. <laughs> Tadına bakmadık daha ama biraz keserken bana pişirirken salamımsı geldi ama güzel kokuyor. Nefs keseceğini düşünüyorum. Su böreğim var ya, daha ne olsun ya. O zaman bize afiyet olsun. Haydi bay bay.
Oh.